Cevaplayacaklar. Sevgili seyirciler, bugün maalesef programa üzücü bir olayla başlamak zorundayım. Çünkü Ahmediye Müslüman Cemaati dünya üzerinde 120 ülkenin üzerinde dağılmış, yayılmış bir şekilde hizmetlerini, İslam'a hizmetlerini sürdürmektedir. Ve geçenlerde Perşembe günü yatsı namazını kılmak üzere camide toplanan Burkina Faso'daki Müslüman Ahmediler, oraya İslam'a ve Ahmediyat'a karşı olan diğer insanlar tarafından cami basıldı. Orada 8-9 tane insanı şehadet mertebesine ulaştırdılar. Ben bu olayı çok acı buluyorum ve kınıyorum. Allah ölenlere makamı cennet versin, yakınlarına kalanlara sabır versin ve Allah Müslüman Ahmediye cemaatine muvaffakiyet versin dünya üzerinde ya Rabbim. Bunu ben ifade etmek istiyorum. İnsanların kalplerindeki inançlarına hükmedilemez sevgili seyirciler. Kalpler sadece Allah'ın hükmettiği bir yerdir. Onun için ben bu konuyu dile getirmek istedim. Ve bununla ilgili de değerli konuşmacım Sayın Bilal Paktürk Bey'e yönelmek istiyorum. Efendim, Burkina Faso Şehidanı Ahmediye hakkında bir iki kelime de siz söyler misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Burkina Faso'da yaşanan olay tabii ki hepimizi çok üzdü. Ve hepimiz biz camideyken bu haberi aldık ve düşündük, eğer biz o anda olsaydık biz ne yapardık? Yani biz gerçekten öyle cesur mu olurduk ki biz dinimize tabi olacağımızı. Ve vakya öyleydi. Birkaç adam, silahlı adam camiye geldiler. Önceden işte sordular siz nesiniz falan filan. İmam Bey camiyi gösterdiler. Hazreti Mesih Maud'un, Valide Mesih'in resmini gösterdiler. Dediler bu işte Mesih, Mehdi falan filan. Yani çok tatlı bir adamdı. Tatlıca konuştu.
Cemaati tanıttılar,
Cemaati tanıttı o adamlara. Sonra o adamlar, o silahlı adamlar cemaati, oradaki camideki olan kişilerini ayrıldılar. Çocukları bıraktılar ve 9 en yaşlı adamlarını aldılar. Caminin duvarına dizdiler.
diziler.
O zaman İmam sahibi dediler ki sen dinini inkar et. Öyle falan filan dediler. O zaman İmam Bey şöyle buyurdu. Siz kafamı alabilirsiniz ama ben dinimi asla satmam. O zaman onun kafasına vurdular. O zaman ikinci kişi, üçüncü, dördüncü hepsine 4-9 tane.
Soru neydi o katillerin İmam Bey'e sorduğu soru neydi efendim?
İsa Aleyhisselam da hayatta mı diye sordular. Eğer hayattaysa sen hayat, yani hayatta hayatta olduğuna inanıyorsan, evet, hayatta olduğuna inanıyorsan o da seni mahvedeceğiz, sana bir şey yapmayacağız ve eğer inkar ediyorsan seni öldüreceğiz.
Yani İsa Aleyhisselam yaşıyor mu, öldü mü? Soru bu. Evet.
O zaman İmam Bey dedi ki eğer Kur'an Hazreti İsa'nın vefat ettiğini söylüyorsa, diyorsa o zaman ben de onu buyururum. Ben de öyle söylerim. O zaman onu vurdular. Şehit ettiler.
Evet, teker teker herkese sordular. Sen inkar ediyorsun ayrı soru.
Evet, aynı soru 9 kişiye aynen yöneltildi ve 9'unu da şehit ettiler.
Ve ondan sonra herkese şehit ettiler.
Kur'an-ı Kerim'in bir kelimesini, bir harfini, bir harekesini inkar ettiğimiz zaman inançsız duruma düşüyoruz. Fakat bu şehit olan insanlar bu kararlılığı, yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgide bu kararlılığı gösterdi. Değerli Bilal Paktürk Bey de onu ifade etti. Acaba biz o kararlılığı gösterebilecek miydik diye. Allah cümlemize iman nasip etsin ve İslam yolunda gerçekten kararlı olabilmeyi bizlere nasip etsin inşallah. Efendim teşekkür ederim. Sağ olun. Değerli seyirciler,